Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şu an yanımda bir misafirim var. Tabolulardan, soğuk yerlerden geldi. <laughs> Arkadaşımızın adı Gezgin Van. Kanalını takip etmeyi unutmayın lütfen. Bugün Sığacık tarafına gideceğiz. Öncelikle Teos tarafını gezeceğiz. Tabii arkadaşımız bize tanıtım yapacak. <laughs> Bildiğiniz üzere ben çok fazla anlatım yapmıyorum. Takipte kalın, macera devam ediyor. Sıcak bir İzmir gününden herkese selamlar. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Evet, Teos Antik Kenti'ne giriş yapıyoruz. Oo, şurada neler var? Kuzular, keçiler var. Hadi gel bakalım. Buraya baksana, bak bak. Allah'ım, tiplere bak. <laughs>
Neye bakıyorsun? Neye? Gel. <laughs>
Sana selam veriyorlar. Akropol'e doğru gidiyoruz. Zeytin dalını yiyor.
Sakinliğe şeye gerek yok. Çok sakin olmasına gerek yok. Ben yaparım konuşmayı.
Ha.
<laughs>
Evet, şimdi geziyoruz.
Evet.
Anlatımlarımız birazdan. Daha var tabii. Bakalım. Güzel ama bugün şansımıza esiyor da hava. Keyifli.
Hava güzel ve güzel de bilgilendirmeler yapacağız.
Bakalım.
Siz değerli izleyenler için.
Bakalım. Bekleyip göreceğiz efendim.
Evet.
Takipte kalın.
<laughs>
Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Gezgin Van.
Gezgin Van.
Benimkini biliyorsunuz zaten ama yine söyleyeyim isterseniz. Travelphotoss otuz beş. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tiyatro kısmına gidiyoruz. Akropol Tapınağı da bu kısımda. Şöyle doğru yürüyoruz. Biraz cırcır böceklerinin sesi de var. Hadi bakalım, yakından göreceğiz. Burası tiyatro. Gel böyle yavaştan tam tiyatronun olduğu kısma gel.
Şurada da benim gölgem var. Şapkalı kız gölgesi. Tiyatro bu şekilde. Arkadaşlar şu an tam alandayız. Tiyatro alanındayız. Arkadaşımız Engin şu an buranın ta şeyini, tarihini anlatacak. Tabii ben çok fazla böyle anlatım yapmadığım için, bildiğiniz için size rehberimize bırakacağım.
<laughs>
Takipte kalın. Evet.
Umarım güzel bir içerik olacaktır.
İnşallah bakacağız.
<laughs> Hadi.
Görüşürüz arkadaşlar. Konuşamadım.
Evet değerli izleyenler. Milattan önce bin veya iki bin diyebileceğimiz bir tarihe sahip yerdeyiz. Burası tam olarak kaynaklarda yılı belli olmamakla birlikte üç bin veya dört bin yıl. Zaten üç bin yıllık tarihe olan bir tarihi olan bir kentin bin yıl daha geriye gitmemiz çok da bir şey değiştirmeyecektir diye düşünüyorum. Yani üç ila dört bin yıllık bir tarihe sahip bir yerdeyiz şu anda. Burası Teos Antik Kenti. Teos Antik Kenti'nin en büyük özelliklerinden bir tanesi burası Helenistik döneme dayanmaktadır. Ve Dionysos e, tanrılardan şarap tanrısı Dionysos'un da oğlu tarafından, oğlu Atamas tarafından e, burası kurulduğu e, belirtilmekte. Bu şekilde iddia ediliyor kaynaklarda. Evet, buranın tarihçesinden bahsedecek olursak sizlere de şöyle anlatabiliriz. Burası bir liman kenti değerli izleyenler. Antik bir liman kenti burası. E, tabii liman kentlerinin özelliklerinden bir tanesi de nedir? Ticaretin ve aynı zamanda gelip giden insan e, yoğunluğunun çok olduğu kentler buralar. Bundan dolayı da buranın tarihçesinde eski Mısır'a kadar uzanan bir ticari faaliyet yürütülmüş, yürütülmüş durumda. Yani burası aslında zengin bir kent. on iki tane İyon kentinden biri burası da. Ve buranın e, en büyük özelliği dedik ki hani liman kenti olması ve bundan dolayı ticaretin de çok üst seviyelerde gerçekleşmiş olması. Burası filozoflar tarafından on iki tane İyon kentinin başkenti olması teklif ediliyor. Fakat kabul görmüyor. Ee, aynı zamanda buranın en büyük özelliklerinden bir tanesi de değerli izleyenler tam bir sanat kentindeyiz. Diğer on iki kentten kovulan sanatçılar buraya toparlanıyorlar ve burası, bur-, buranın yönetimi bu sanatçılara kol kanat geriyor. Sanatçılar burada bir birlik kuruyorlar ve tarihteki, dünya tarihindeki ilk sanatçı birliği bu topraklarda ve bu kentte kuruluyor değerli izleyenler. Bu kendi topluluklarının ismi Dionysos Sanatçılar Birliği olarak geçiyor.
Daha sonrasında şöyle bir durum da oluyor. Muhtemelen kentin genel yapısıyla ilgili çalışmalara çok fazla eşlik etmediklerinden dolayı buradan da sürgün ediliyorlar. Daha sonrasında Efes, e, şimdiki adıyla Selçuk ve daha sonrasında birkaç yerde gezdikten sonra en sonunda da e, buranın biraz daha ilerisinde Ürkmez'e kadar sürgün yiyorlar bu sanatçılar. Böyle de bir özelliği vardır buranın. E, aynı zamanda burada Dionysos Tapınağı söz konusu. Dionysos ve dünyadaki en büyük tapınaklardan bir tanesi ve Türkiye'de e, dünya üzerinde Dionysos adına yapılmış en büyük tapınak da burada yer alıyor değerli izleyenler. Bu tapınağı, şimdi Dionysos'un neden böyle bir tapınağı var? Dionysos kim? Dionysos'un ne, Dionysos neden bu kadar özel ve önemli? Dionysos değerli izleyenler e, bir Zeus ve Semele'nin oğulları ve e, aynı zamanda Zeus'un Semele ölümlü ve Zeus'un eşi de o dönemlerde Hera. Hera'yı daha önceki e, videolarımdan hatırlarsınız. <laughs> Hera çok şeytan, Hera çok kötü arkadaşlar.
Tabii hep kadınlar öyledir zaten, değil mi?
<laughs> Hera çok tehlikeli değerli izleyenler.
Tabii. Tabii tabii öyledir.
<laughs> Hera, Hera çarpar yani.
Ah şu kadınlar olmasa ne yapacaksınız acaba?
<laughs> Neyse, Hera e, şimdi Zeus'u e, çok kıskanıyor. Bir de ölümlüyle birlikte bir, beraber olmalarından kaynaklı bir rivayete göre Hera Semele'nin ölümüne neden oluyor. Ve o dönemde de hamile Semele.
Oo.
Dionysos hamile. Ve e, Zeus kesinlikle çocuğunu kurban etmek istemiyor. Ve Semele'nin karnından çocuğu alarak bir rivayete göre kendi baldırında çocuğu büyüttüğü ve dünyaya getirdiğinden bahsedilir Zeus'un. Ve Dionysos da daha sonrasında şarap tanrısı olarak günümüze kadar namı ulaşıyor. Şimdi şarap tanrısı dediğimizde tamam eğlence, sanat bunlar da var e, Dionysos'un yaşamında ama esas baktığımız zaman bağ bozumu, yani üzüm yetiştiriciliği, tarım ve doğayla ilgili bir tanrı e, değerli izleyenler. Yani Dionysos'a şimdi şarap tanrısı o eğleniyordu, içiyordu falan filan dememiz gerçekten Allah muhafaza çarpılırız yani. <laughs> Ama e, Dionysos'un genel yaşamı gerçekten tanrı, e, tarım tanrısı oluşu, doğa, doğa tanrısı oluşu ve de aynı zamanda üzüm ve şarapla ilgili de çok ileri seviyede bilgi sahibi oluşu ve insanları bu çerçevede yetiştirmeye çalışması buna bu ismi kazandırmıştır. Evet, şimdi tiyatro bölümündeyiz dedik. Tiyatro bölümü değerli izleyenler, e, baktığımız zaman ilk etapta ilk sıralar beş yüz kişilik civarında bir e, şeye sahip, kapasiteye sahip. Ama genel itibariyle değerlendirdiğimizde çok daha fazla bir nüfusun burada e, tiyatroda yer alabileceğini de görmekteyiz. Şimdi isterseniz lafı daha fazla uzatmayalım. Hep birlikte gezintiye çıkalım.
Bu da kamera arkası arkadaşlar. Bakın çekim yapıyorum ben burada. Bakın. Beni köle olarak kullanıyorlar burada.
Bak geziyor arkada. Boşuna adını gezgin koymamış.
Gezgin var.
Geziyor geziyor, ondan sonra çek beni diyor. Bu ne arkadaş ya? Böyle hayat çekilmez. Bakın kamera arkası böyle oluyor. Tabii ben böyle drone falan uğraşmıyorum. Drone, aksiyon kamerası falan. Ben telefondan çekiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi drone uçuracağız. Bakın drone'umuz da var. Tabii artık biraz daha ileri seviye çekim olacak tabii. Benim kanalımdaki arkadaşlarım çok alışık değil bunlara.
Ee,
Bakalım yukarıdan görünümünü, tiyatronun yukarıdan görünümünü çekeceğiz. Drone'umuz hazırlanıyor. Takipte kalın. Evet. Drone'umuzu uçuruyoruz şimdi.
taraf, karşı taraf sahne ve meclisin e,
Orkestra meydan kısmı, sahne ve meclis. Tam böyle ortadan göstereyim şimdi. Şu kısım. Burada da bu tarz detaylar var. Böyle oda oda şeklinde. Gelin bakalım neler varmış. Tabii çok alt tarafına da inmeyelim. Hayvan falan çıkar. Ben ürkerim böyle yerlerde. Böyle bir yol. Buradan inebiliriz de. Buradan yukarıya çıkılıyor. Buradan hop bu gördüğünüz alanlardan içeriye gireceğiz. Az önce çıktım. Şöyle bir manzara düşünsenize. Burayı bu şekilde düşmesin diye korumaya çalışıyorlar.
Bu alanda böyle. Şansımız bugün İzmir'de hava güzel yalnız ha. Güneş var ama bence gayet güzel, serin bir hava var. Vallahi gezilmez diye düşünüyordum ama geziliyor. Şöyle bir patika yol var. Aşağıya doğru iniyoruz şimdi. Antik kenti gezmeye devam ediyoruz.
Bozdun mu?
Tabii. Yine gölgem ve ben. Selamlar, karşınızdayız. Şimdi bakın bu tarz çıkarılan kaya parçaları var. Numaralandırmışlar. Bu alan bu şekilde. Bakın hepsinin ayrı ayrı tek tek numaraları var. Şöyle göstereyim. Bazılarında bu tarz işleme figürler var. Bunda mesela çiçekler daha belirgin. Bakın. Yani her birinde farklı motifler var. Mesela bu kısım şu şekilde. Ondan sonra burada da yine aynı. Sonra mesela şu kısımda, ha bakın mesela şu kısımda farklı farklı motifler yer alıyor. Üst kısmı yine aynı çiçek desenleri var. Bunlar daha farklıymış. Mesela bakın buna. Şöyle gölgem vuruyor ama şu şekilde bakın. Şöyle kırılan parçalardan kalanlar. Evet. Meclis binası olduğu kısma, Agora'nın olduğu kısma geliyoruz. Böyle bir çevresi var. Arkadaşım da beni bekliyor oradan. Sıralı çekim yapıyoruz da bazen.
Evet, bekliyorum.
Evet, bekliyoruz.
Evet.
<laughs> Ne kadar beklediniz efendim?
Bekliyorum. on saattir ayakta dikiliyorum burada.
Ya, tabii tabii öyledir. İnanmayın siz. Burası öğren yeri girişi.
Burası bu Agora'nın e, giriş kapısıydı.
Şöyle televizörle çekilmiş. Şu kısım Agora kısmı. Şöyle bu kısım Agora kısmı. Şurası da meclis binasının olduğu yer. O tarafa doğru gidiyoruz. Uuu, bayağı devasa. Burası da meclis binasına doğru gidiyoruz. Aa, eşek arıları mı? Ne onlar öyle kocaman. Burada galiba kazı çalışmaları yapılıyor. Şey çekmişler çünkü. Allah'ım böyle bir alan. Şöyle.
Şu kısım. Şöyle restorasyon faciası bir alan maalesef. Nerelerin yapıldığını fark ediyorsunuzdur renklerinden. Biraz daha yakın renkler seçilseydi daha güzel olabilirdi. Meclis binasının olduğu kısım bu şekilde. Burada da yeni bir şey buluyorlar arkadaşlar. Çalışmalar var burada. Ağaçta Ümay Nine ağacı olarak yazıyordu öncesinde ama şu an bir isim yazmamışlar. Baya böyle yıllık bir ağaç. Yani çok güzel, böyle heybetli. Şu şekilde. Hatta şu yoluna hayran kalmıştım ben. Çok hoşuma gitmişti. Şurada da kalıntılar var yine. Burası Dionysos kutsal alanının olduğu kısma geldik. Şu kısım, şu alan. Şöyle bir alan. Şimdi çevrili alan olduğu için içeriye çok fazla giremiyoruz. Şu şekilde yakından çekeyim size göstermek için. Böyle bir alan. Dünyadaki en büyük tapınak alanlarından bir tanesi.
Ve aynı zamanda e, dünya üzerinde Dionysos adına en büyük tapınak da burası değerli izleyenler.
Tam ortası da. Dünyada Dionysos adına yapılan en büyük <laughs> tapınak. <laughs> Arkadaşlar çalıyorum çalışmadığım için.
Yok artık ya. Yok artık. Gerçekten ciddi misin ya?
Evet, senden duyuyorum, söylüyorum. Bu kısım da arka planımız. Arkadaş söylüyor. Ben ondan sonra tekrar ediyorum. Çünkü o araştırarak geldi. Çalışkan öğrenci. Dionysos'un dünyada Dionysos adına yapılan en büyük tapınak değil mi burası?
Evet.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
Geçirdik. Ne diyorsun?
Evet, çok güzeldi.
Evet.
Yani
İzlenimlerini alayım. Seni iyi gezdirdim mi? Şimdi onu söyle.
<laughs> ya o konuda asla eline su dökemez kimse. Bu arada da e, yani böyle antik kentlerde olmak ve antik kentlerin bu yapılarını görmek, buralara şahitlik etmek gerçekten inanılmazdı. Ben e, genel itibariyle bu tip antik kentlerin çekimlerini zaten yapıyorum ama bugün bir de seninle beraber ortak bir çalışma yapmamız çok iyiydi.
Evet. Bence de güzel oldu. Bir dağcı ve bir gezgin birleşince ne olur?
<laughs>
Tabii ki böyle bir video çıkar.
Ve
Tabii şimdi kanallarımıza sizi davet etmek istiyoruz. Benimkini zaten biliyorsunuz. Travelphotoss otuz beş. Neydi benim kanalımın adı arkadaşım?
Travelphotoss otuz beş.
Evet, öğrenmiş.
Evet.
<laughs> Ve Gezgin Van takip edin lütfen.
<laughs> Kesinlikle.
Yani
Yani abone olup takip etmez, e, abone olup takip ederseniz gerçekten çok memnun oluruz. İçerik üretmek hiç kolay değil. Umarım e, sizler de biraz bize katkı sağlarsınız. Teşekkürler.
teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Takipte kalın.
Hoşça kalın.
Umarım beğenirsiniz videolarımızı. Görüşmek üzere.